Herkese selamlar. Bu videoda iki bin yirmi altı yılında vizyona girecek otuz dört filmi sizler için derledim. Nedense son zamanlarda en çok beklenen içerik bu olduğu için bir an önce aradan çıksın istedim. Senelik rutinimiz olarak sonraki yıl vizyona girecek filmler serimiz fazlasıyla seviliyor. Ama isterseniz aynısının dizi versiyonunu da çekebilirim. Bunun için tek yapmanız gereken videoya bir like atmak olur. Ben size iki bin yirmi altı yılında vizyona girecek filmleri sıralarken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. bir numara Soulm8te. Bu filmi genel olarak korku sınıfına sokabiliriz. Megan sinematik evreninde geçen bir spin-off film olarak karşımıza çıkacak. Bir adam karısının ölümüyle başa çıkabilmek için kendine robot bir eş yaratıyor. Amaç Megan'la aynı diyebiliriz. Megan'ın olayı çocuklara oynayabilecekleri bir oyuncak sunmaktı. Şimdi ise yetişkinler kendi yalnızlıklarıyla başa çıkabilmek için robot geliştiriyorlar. Aslında bu senaryo yakın zamanda izlediğimiz Companion filmine fazlasıyla benziyor. Bu filmi de mutlaka izlemeniz gerektiğini düşünüyor ve tavsiye ediyorum. Film iki Ocak iki bin yirmi altıda vizyona girecek. iki numara Greenland Migration.
Space agencies tracking the fragment are predicting an extinction level event. The greatest chance of survival are the bunkers in Greenland.
Kıyamet sonrası dünya hikayesi anlatan bu film yine son derece ilgi çekici görünüyor. Zira bir kuyruklu yıldızın dünyaya çarpması sonucunda hayatta kalmaya çalışan ailenin hikayesini izleyeceğiz. Bu felaket senaryosuna benzer çok sayıda film çıkmış olsa da yüksek bütçeli bir proje bizleri bekliyor. Film dokuz Ocak iki bin yirmi altıda vizyona girecek. üç numara yirmi sekiz yıl sonra Kemik Tapınak.
Are you ready?
iki bin iki yılında başlayan zombi film evreninde geçen bu spin-off hikaye son derece ilgi çekici. Çünkü iki bin yirmi beş yılında yirmi sekiz yıl sonra filmini izlemiş ve ziyadesiyle memnun kalmıştık. Cillian Murphy ilk filmde yer almış bir oyuncu olarak bu yeni gelecek olan filmin hem yapımcılığını üstleniyor hem de filmde yer alacağı söyleniyor. Film on altı Ocak iki bin yirmi altıda vizyona girecek. dört numara The Rip.
This money? twenty million dollars. Where do you want to start?
Başrolde Matt Damon ve Ben Affleck'in yer aldığı bu filmde yine iki bin yirmi altı filmleri arasında fazlasıyla bekleniyor. Polisiye bir film olan bu yapım fragmanından anladığımız kadarıyla bir ekibin terk edilmiş evde yığınla para bulmasını konu alıyor. Güven sorunları falan derken hepsi birbirine giriyor. Film on altı Ocak iki bin yirmi altıda Netflix'te yayınlanacak. beş numara Send Help.
Your seats, if you're a little bitch. <laughs>
Yönetmen Sam Raimi'nin yeni filmi bir uçak kazasından sağ kurtulan ve ıssız adada mahsur kalan iki meslektaşın hikayesini konu alıyor. İkili gergin ilişkilerini yönetmek ve hayatta kalabilmek için birlikte çalışmak zorunda kalıyor. Herkesin sevdiği insanla sorunlarını çözmek için şöyle baş başa bir adada mahsur kalma fantezisi vardır diye düşünüyorum. Film otuz Ocak iki bin yirmi altıda vizyona girecek. altı numara Goat.
You goats are weird. I like it.
Sony Pictures'tan çıkan bu spor komedi animasyon filmi fark edebileceğiniz üzere Spider-Verse animasyon tekniğiyle hazırlanmış. Film on üç Şubat iki bin yirmi altıda vizyona girecek. yedi numara Wuthering Heights.
Do you want me to stop?
Hem yapımcılığını hem de başrolünü Margot Robbie'nin üstlendiği bu film roman hikayesinden uyarlanan bir yapım olarak karşımıza çıkıyor. Film on üç Şubat iki bin yirmi altıda vizyona girecek. sekiz numara The Sheep Detectives. Bu hikayede Hugh Jackman her gece yatmadan önce kendi koyunlarına cinayet hikayeleri anlatan bir çobanı canlandırıyor. Ancak ışıklar kapandığında koyunlar Jackman'ın canlandırdığı karakterin anlattığı hikayeleri kendi aralarında tartışıp yorumluyorlar. Jackman ise bu durumdan habersiz kalıyor ancak hikaye tam olarak bu noktada başlıyor. Film yirmi altı Şubat iki bin yirmi altıda vizyona girecek. dokuz numara Scream yedi.
You got a problem here, guy?
Serinin filmleri birbiriyle bağlantılı şekilde ilerlediği için elbette takip etmesi artık çok daha kolay. Şimdiye kadar vizyona giren filmler hep bağlantılı düşmanlar ve ters köşe finallerle devam etti. Zaman zaman zayıf filmler de çıktı ama sonuç olarak seri kaldığı yerden devam ediyor. Film yirmi yedi Şubat iki bin yirmi altıda vizyona girecek. on numara The Bride.
We did it on purpose.
Başrolde efsanevi oyuncu Christian Bale'in yer aldığı film bir Frankenstein hikayesini konu alacak. Ancak bu sefer sadece Frankenstein değil, onun gelini de hikayeye dahil olacak. Film altı Mart iki bin yirmi altıda vizyona girecek. on bir numara Hoppers.
Mabel, be careful!
Pixar'ın yeni filmi olan bu yapım, hayvanlarla iletişim kurmak için kendi bilincini bir robota aktaran Mabel isimli bir hayvanseverin hikayesini konu alıyor. Pixar uzun bir süre kadar farklı içerikler denemiş ancak başarısız olmuştu. Bu nedenle hep eski içeriklere devam filmleri planlamışlardı ancak farklı şeyler denediklerini görmek güzel. Film altı Mart iki bin yirmi altıda vizyona girecek. on iki numara Project Hail Mary.
Please state your name.
Ryland Grace.
Yine bir roman uyarlaması olan bu yapımın başrolünde Ryan Gosling'i görüyoruz. Kendisi kim olduğunu ve neden burada bulunduğunu hatırlamayan bir astronotu canlandırıyor. Dünyayı yeni bir buzul çağına iten kozmik bir felaketi durdurmak için başka bir güneş sistemine gittiğini keşfetmesiyle birlikte hikaye genişliyor. Film yirmi Mart iki bin yirmi altıda vizyona girecek. on üç numara The Super Mario Galaxy filmi. Super Mario Bros. Filmi gişe rekoru kırarak bir milyar dolar üzerinde hasılat elde etmişti. Film çok çok iyi sayılmazdı. Bence Mario sevilen ve tanıdık bir yüz olduğu için film uyarlaması sevilmişti. Yeni film Mario'nun uzay macerasını konu alacak. Film üç Nisan iki bin yirmi altıda vizyona girecek. on dört numara Ready or Not iki.
Do you think this is a fucking game?
Valla ne yalan söyleyeyim, bu filmin devamını yıllardır bekliyordum. Başrol oyuncunun bebek bakıcısı filmlerinden beri hastası olduğum için filmleri de fazlasıyla sarıyor. Yeni oyuncu kadrosu ve çok daha derin arka plan hikayesiyle hikaye kaldığı yerden devam ediyor. Film on Nisan iki bin yirmi altıda vizyona girecek. on beş numara Michael.
Let's do it one more time.
Hala müziklerini dinlediğim ve bir efsane olduğunu düşündüğüm Michael Jackson'ın hikayesini anlatan bir biyografi filmiyle karşı karşıyayız. Film Michael Jackson'ın hayatını her ayrıntısıyla anlatacak bir yapım olacak. Öyle saçma sapan insanlara film çekeceklerine sonunda doğru kişi için çekilmiş bir film izleyeceğiz. Film yirmi dört Nisan iki bin yirmi altıda vizyona girecek. on altı numara Animal Friends.
Keith! What kind of a kid creates an invisible if?
I can find anyone.
Ryan Reynolds abimizin Deadpool olamadığı dönemlerde oynadığı çoluk çocuk filmlerinden biriyle karşı karşıyayız. Mutlaka her sene böyle bir film görüyoruz. Film hakkında çok bir detay bilinmese de insanların çok önemseyeceği bir yapım olacağını sanmıyorum. Yine gerçek hayatta yaşayan ancak animasyon gibi görünen hayvanlar falan gösterecekler. Film bir Mayıs iki bin yirmi altıda vizyona girecek. on yedi numara Disclosure. Steven Spielberg ve David Koepp gibi isimlerin bir araya geldiği bu filmin konusu hakkında çok bir detaya sahip değiliz. Sadece başrolünde A sınıf bir kadronun yer aldığı U F O'lar hakkında bir bilim kurgu filmi olacağını biliyoruz. Film on beş Mayıs iki bin yirmi altıda vizyona girecek. on sekiz numara Mortal Kombat iki.
İlk filmi gerçekten çok kötü olan ve hikayeden sapan bir yapım olarak ikinci filmde kesinlikle toparlayacaklarını bildiğim bir hikayeyle karşı karşıyayız. Zaten ilk filmi H B O Max'e yayınlanmıştı ve hikayeden saptıkları için sonradan eklenen karakterlerin alayını ikinci filmde temizleyecekler. Artık gerçekten oyunlara göre ilerleyen ve isminin hakkını veren bir yapım izleyeceğiz. Unutmayın ki Mortal Kombat bir turnuvadır ve bu turnuvanın yer almadığı filme Mortal Kombat denemez. Film on beş Mayıs iki bin yirmi altıda vizyona girecek. on dokuz numara The Mandalorian and Grogu. Fragmanı gerçekten rezalet olan ve sanki cep telefonuyla hazırlanmış gibi yayınlanan film umarım çok daha başarılı olur. İnsanlar Disney'in berbat Star Wars filmlerinden sonra sonunda izlenebilecek bir dizi keşfetmişlerdi. Ancak dizi sadece Grogu'nun tatlılığı üzerinden milleti sömürmeye başladı. Şimdi ise hız kesmeden bir sinema filmiyle devam ediyorlar. Fragmanı incelediğim videoyu izlemeyi de unutmayın dostlar. Neden bu kadar ağır konuştuğumu o zaman çok daha iyi anlarsınız. Film yirmi iki Mayıs iki bin yirmi altıda vizyona girecek. yirmi numara Masters of the Universe. İsmini Lord of the Rings'ten mi çaktılar dedirten bu yapım sonunda sinemada bir He-Man filmi izleyecek olmamızın güzelliğiyle gerçekten çok efsane görünüyor. Çünkü çocukken hep He-Man izlerdim ve garip olan babam da He-Man izlermiş. O derece bilindik ve tanınan bir karakterden bahsediyoruz. Gölgelerin gücü adına repliğiyle hala aklımızda duruyor, öyle değil mi? Ama tahmin edin filmin baş düşmanı olan İskeletor'u kim canlandıracak? Elbette gişede çakılan filmlerin aranan yüzü Jared Leto. Bence bu adamda ciddi bir şanssızlık var. Elemanın başrolde yer aldığı bir filmin başarılı olma ihtimali yok gibi bir şey. Film beş Haziran iki bin yirmi altıda vizyona girecek. yirmi bir numara. Korkunç bir film.
Yo, Duque, pick up the phone!
Sonunda korku filmlerinde parodi hikayeler yazan ve izlerken çoğu zaman eğlendiren seri geri dönüyor. Bir filmde birden fazla korku filmiyle alay eden ve onları komedi eşliğiyle bizlere sunan bu hikayenin devam etmesi çok güzel. Film on iki Haziran iki bin yirmi altıda vizyona girecek. yirmi iki numara Toy Story beş. Yıllar sonra devam eden Pixar filmi olarak oyuncak hikayesi gerçekten bekleniyordu. Yeni gelecek olan film çocukların artık oyuncaklar yerine teknolojiyi tercih etmesini ve Buzz Lightyear ordusunu konu alacak. Filmin hikayesi şimdiye kadar izlediklerimizden bir hayli farklı. Çünkü eskiden oyuncakların kendi içindeki çatışmaları izlerken artık teknolojiyle olan savaşını izleyeceğiz. Film on dokuz Haziran iki bin yirmi altıda vizyona girecek. yirmi üç numara Supergirl.
Why did you move the door?
I didn't move the door.
Wait, where is my dog?
James Gunn'ın yeni D C evreni hızla devam ederken Supergirl filmi kesinlikle çok önemli olacak. Filmde uzun zamandır beklenen D C kötüsü olan Lobo'yu göreceğiz. Üstelik kendisini eski D C evreninde Aquaman olarak bildiğimiz Jason Momoa canlandıracak. Film yirmi altı Haziran iki bin yirmi altıda, yani benim doğum günümde vizyona girecek. yirmi dört numara Minyonlar üç Mega Minyonlar. Normalde bu film iki bin yirmi yedi yılında vizyona girecek şekilde planlanmıştı ancak Shrek beşin yerini alarak iki bin yirmi altıya çekildi. İsminden de anlaşılacağı üzere Minyonlar iki filminde karşımıza çıkan süper güçlü Mega Minyonların hikayesini anlatacak olan bir yapım olacak. Film bir Temmuz iki bin yirmi altıda vizyona girecek. yirmi beş numara The Odyssey. Christopher Nolan'ın iki bin yirmi altı yılında vizyona girecek olan bu filmi Odysseus destanını konu alan mitolojik bir yapım olacak. Nolan klasik bir şekilde ünlü isimlerle çalışıyor ve muhtemelen seneye damgasını vuracak efsanevi bir yapım izleyeceğiz. Film on yedi Temmuz iki bin yirmi altıda vizyona girecek. yirmi altı numara Spider-Man Brand New Day. M C U Spider-Man serisinin dördüncü filmi olan bu yapım yıllardır beklediğimiz bir devam filmiydi. Yapımda Hulk, Punisher ve Spider-Man gibi karakterlerin bir araya gelmesi işlenecek. Film otuz bir Temmuz iki bin yirmi altıda vizyona girecek. yirmi yedi numara Clayface. Yeni D C sinematik evreninin bu sene izleyeceğimiz ikinci filmi de Clayface olacak. Filmin çekimleri haftalar önce başlamıştı. Yeni Batman'e kapı aralayacak bir yapım olduğunu düşünüyorum ama az tanınan bir karaktere hemen film çekmek ne kadar mantıklı pek emin değilim. Film on bir Eylül iki bin yirmi altıda vizyona girecek. yirmi sekiz numara Street Fighter. Zaten bu sene bir Mortal Kombat filmi izleyeceğiz. Ama yılların efsanesi haline gelmiş ve benim de hayatımda oynadığım ilk konsol oyunu olarak Street Fighter'ın filmi de geliyor. Film hakkında çok fazla detaya sahip olmasak da on altı Ekim iki bin yirmi altıda vizyona gireceği resmi olarak onaylandı. yirmi dokuz numara The Cat in the Hat.
Cat! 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 Cat in the Hat, you have gone too far.
Warner Brothers Animasyon ekibinden çıkacak olan bu proje üç boyutlu bir animasyon olacak. Film altı Kasım iki bin yirmi altıda vizyona girecek. otuz numara The Hunger Games Sunrise on the Reaping.
Katniss'ın hikayesiyle başlayan seriden yirmi dört yıl öncesini konu alan bu yapım, Haymitch karakterinin gençliğini ve zafer yolculuğunu konu alacak. Film yirmi Kasım iki bin yirmi altıda vizyona girecek. otuz bir numara Violent Night iki.
I give him a lump of coal.
Where is it? I gotta watch.
David Harbour'un başrolde yer aldığı film kaldığı yerden devam ediyor. İlk filmi büyük bir ilgi almış ve belirli bir kesim tarafından beğenilmişti. Film dört Aralık iki bin yirmi altıda vizyona girecek. otuz iki numara Jumanji üç.
Like I'm a total horse.
Yep, that's Bethany.
Hey. You are a
Dwayne Johnson, Kevin Hart, Jack Black ve Karen Gillan'ın geri dönüşüyle birlikte efsane kaldığı yerden devam ediyor. Bu filme Jumanji üç diyorlar ama aslında serinin dördüncü filmi olmalıydı. Çünkü bin dokuz yüz doksan beş yılında çıkan filmin devamı iki bin on yedide izlediğimiz filmdi. Ama sanırım bizim ana kadronun yer aldığı yapımları bir liste olarak kabul ediyorlar. Film on bir Aralık iki bin yirmi altıda vizyona girecek. otuz üç numara Avengers Doomsday. Eğer yine ertelenmezse Avengers Doomsday filmini bir sene sonra izleyeceğiz. Gerçi bir seneden daha fazla var ama olsun. Avengers film serisinin beşinci filmi olan bu yapım Endgame'den önce ve Endgame'den sonra izlediğimiz projeleri birleştirecek. Film on sekiz Aralık iki bin yirmi altıda vizyona girecek. otuz dört numara Dune üç Mesih.
Paul Atreides.
Dune sinematik evreni hızla büyümeye devam ediyor. Gerek diziler gerek filmler Warner Brothers Gerçekten yatırım yapmaktan geri durmuyor. Zamanında bu seriyi iyi değerlendirememiş ve potansiyelini harcamışlardı. Bakalım üçüncü filmi de ilk iki film kadar konuşulacak mı? Film yirmi beş Aralık iki bin yirmi altıda vizyona girecek. Böylelikle dostlar, vizyon tarihleri onaylanmış olan tüm filmleri sizler için derledim. Elbette henüz açıklanmayan ama yakın gelecekte onaylanabilecek projelerde mutlaka olacaktır. Bu liste genel olarak benim beklediğim ve merak ettiğim yapımlar üzerine oluşturuldu. Şimdiye kadar hazırladığım gelecek sene vizyona girecek filmler videoları arasında bence en dolusu buydu. Umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.